Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FS18 oynayacağız. Arkadaşlar bugün ağaç kesim işlerini yapacağız. Hemen oyuna girip başlayalım. Arkadaşlar bu arada ağaç kesim makinelerini almak bayağı zor yani. Bir 300 veya 200 bin falan yani fiyatları. Neyse ben aldım şimdi, hazır. Arkadaşlar bu arada oyunun fiyatı 29.90 gibi bir şeydi. Neyse hemen oyunumuza geçelim. Bir çıkmak bilmedi ya. Heh. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen bir makinalarımıza bir bakalım. Scorpion King ağaç kesme makinesi. Arkadaşlar bu ormanı kökten söksek mi acaba yani? Bilmiyorum ki şimdi. Bir dakika fiyatlara bir bakalım lan. Dur ya, nerede o ağaç kesim makineleri? Arkadaşlar oyunu öneriyorum, bayağı güzel yani. FS20 şimdilik benim şey yetmiyor. Neydi adı ya? Şey yetmiyor. Güncelleme miydi? Neydi onun adı ya? Unuttum valla. Ha, şunun fiyatı kaç lira? Bunun fiyatı 221 bin. Şunun fiyatı kaç lira? Arkadaşlar nerede o makine ya? Heh, Scorpion King 317 bin lira. Bayağı pahalı. Şimdi arkadaşlar alet tanıtımı da yapacağım. Şimdi şu gördüğünüz şey var ya. Şu ağacın kesildiği yer bak. Bakın ilerliyorum ona doğru. Ağacın kesildiği kök. Şimdi o köke ekim yapınca yeniden büyüyor ağaçlar. Yani bilmeyenler varsa öneriyorum orayı şey yapmalarını. O makine içinde şunu kullanacağız. Şu makinayı işte şu şekilde ağacın kökünün bulunduğu yere şey yapacağız. Şu şekilde işte arkadaşlar bu şekilde olacak. Neyse. Şimdi arkadaşlar Buffalo isimli ağaç makinesinde şey yapacağız yani. Gördüğünüz gibi şunlar ekilmiş ağaçlar. Şimdi bunun full dolması için tam kaç ağaç kesilmesi lazım? 4 ağaç. 4 tane ağaç keseceğiz arkadaşlar. Şimdilik biz 2 tane ağaç kestik. Şunları da kesince aletleri tanıtayım ben size en iyisi. Oyun baya güzel ya. Ama ben FS20'yi de bayağı seviyorum da daha önce hiç oynamadım. Yani videolarda gördüm. Arkadaşlar size bir püf noktası vereyim. Bu oyunda aşırı hızlı mı ağaç kesmek istiyorsunuz bak. Şu hile yapacaksınız bak şimdi. Çok kolay bir hile. Şimdi ağacı tuttu ya. Hemen şuraya basınca şöyle yaptım. Bakın 2 dakikada kesti ağacı. Ne kadar kolay bir hile değil mi? Şimdi traktörü değiştirelim.
Şuradaki şey var bir tane. Buraya da bir şeyler yapalım. Buraya da. Arkadaşlar var ya, bunlar hızlıca büyüdükçe benim param ikiye katlanıyor yani. Bayağı iyi o yüzden bu olay. Kaç tane ağaç kestik? 4 taneydi değil mi? Bir de şurada var. Onları da topladığımız satışa geçebiliriz. Şurada da bir şey var ama. Video 4 dakikalık ya. Daha da uzun olsun yani. Arkadaşlar eski videolarda böyle hafıza yetmiyordu. Yani bayağı kötü oluyordu. Video arasında şey oluyordu. Böyle videoyu kesip şey yapıyordum. Ama bu sefer hafızam var. Zaten bütün videoların tek kötü yanı hafıza arkadaşlar. Ah bu hafıza yok mu bu hafıza? Neyse. Şunları da şey yapalım. Arkadaşlar bu arada yani FS 16 artık ücretsiz yani, yükleyebilirsiniz. Ama bu daha ücretli yani. Zaten ben başta FS 14 oynuyordum da şimdi 18 oynuyorum. Yani 18'i parayla aldım. 16'yı da oynadım. 16'yı bedava. Yani 16'nın eskiden kaç lira olduğunu hatırlamıyorum da şimdi fiyatı bitti yani. Ücretsiz artık FS 16. Bir de bu arada ben şey böyle FS 19'u böyle neden çıkmıyor diye şey yapıyordum. Bir videoda gördüm arkadaşlar, bilgisayardan oynanıyormuş yani. Bayağı şaşırdım. Lan keşke tabletten falan oynansa ya. Ne güzel olurdu. Ha, pardon arkadaşlar, deminden beri şey yapıyorum. FS20 için sürümü yetmiyor benim tabletin yani. Yoksa ben onu oynardım da sürümü yetmiyor işte. Neyse. Ya bu ne ya, 5 dakika oldu hala toplayamadık bir şey. Ağaç. Vallahi çok iyi ya bu ormancılık işi. Bayağı para getiriyor adam arkadaşlar. Bir ara ben Shadow Fight'la Stick War Legacy diye bir oyunun videolarını çekiyordum. Şimdi FS18'i çekeyim dedim. Arkadaşlar bunda bir hilesi var bu arada. Bakın şimdi. Şimdi ağacı toplarken tuttu ağacı, tuttu. Hemen deminki yöntem çat. 2 dakikada. Bunda hop tamamdır. Şimdi satışa geçebiliriz.
Arkadaşlar bu arada şey yapabiliyoruz yani en ucuz fiyata satarsak fiyatları yükseliyor. 1314, 1338, 1506. 1314 daha ucuz olduğu için şeye satalım. Adını unuttum ya, neydi? Adını unuttum. Ha, Harbor'a satalım. Harbor. İsmi de zaten Harbor. Şimdi arkadaşlar <coughs> o satılırken biz de şey yapalım. Alet tanıtımı. Başa gelelim. Heh. Şimdi arkadaşlar traktörler bayağı çeşidi var aslında. Bu Lindner 102 beygir 40 basıyor. Neyse ben okumayacağım. Sizin okumanız yazmanız vardır tabi. Siz okursunuz. Bu traktör biraz yavaş ya. Tam iş yapamıyor da. Arkadaşlar bu arada bu oyun hilesiz yani. Bu da Hürliman galiba, bunu Türkler yapmış. Yani Hürliman diye İngiliz markası mı olur yani? Ya da Almanlar falan yapmıştır. Ditus Fahır. Zetor. New Holland. Arkadaşlar bu arada ben New Holland'ı çok seviyorum. Özel bir şey var yani New Holland'ın bende. Bu ön çekişli, bu Valtra. Yani ön çekişli derken bakın tekerlekleri eşit yani. <coughs> Valtra da güzel rengi yani. Fendit. Steyr. Steyr de iyi arkadaşlar. Kaselil de iyi. New Holland'a bayılırım. UCB bu da iyi. Ditus Fahır çok iyi. Massey Ferguson 400 beygir. Valtra 55 basıyor. Challenger. Challenger en güzeli arkadaşlar. Bu arada bende bir tane Challenger var. Göstereyim onu size. Nerede o Challenger ya? Arkadaşlar ben onu bir yerde mi şey yaptım? Ha bu arada döver biçer de New Holland var bende. Tırım da var. Arkadaşlar yani ben bu oyuna başlayalı bir yıl olmuştur yani. Bayağı geliştim. Ama nerede? Heh, Challenger burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı kirlenmiş ama efsane bir traktör yani. Neyse biz nerede kalmıştık? En son Challenger dedik ve mağazadan ayrıldık. Devam edelim. Kaselil. Oyunun başında bunu veriyorlar. New Holland'ı zaten almıştım ben. Dostselmaş onu da almıştım da sattım. Massey Ferguson çok iyi. Bu da pancar sökme makinesi. Bu patates sökme makinesi. Bu Krone markası mısır biçiyor bu galiba. Aynen. Ben bunu pek kullanmıyorum da. Yani daha önce hiç almadım. Bu ne ya? Kaselil. Ha, bunları geçelim arkadaşlar. Ramorklara bakalım. Oo. Bende bundan bir tane var bu arada.
Aa, bundan da var iki tane. Bundan yok. Bu pulluktan da yok. Bu pulluktan tam 4 tane var. Bu pulluktan bir tane. Bundan 0 tane var. Bundan bir tane. Bundan iki tane. Bundan da bir tane. Bu da bu arada patates ekme makinesi. Bu da ilaç makinesi olması lazım. Su tankerleri. Ne diyorlar buna ya? Arkadaşlar affedersiniz de bu ramorklar şeye yarıyor. Hani ineğin dışkısı var ya, affedersiniz, onu almak için. İnek dışkısı alıyor. Oha. Arkadaşlar bunların fiyatları aynı. Bak bu 32.000 kapasitede, bu 19.000. Bu daha fazla şey olduğu halde 77.000. Arkadaşlar bence herkes bundan alır yani. Saçma olmuş bak. Bu 77.000, bu da 77.000. Ama bu daha üstün. <sighs> New Holland, Lely, Vicon, Pottinger, Kuhn. Kuhn ne lan? Denilmiyor bile Kuhn. Arkadaşlar şimdi mağazaya da bir göz attık. Şimdi son olarak da size bir mısır hasadımı bir göstereyim. Arkadaşlar bu arada döver biçer de bu. Arkadaşlar bir dahaki videolara da yani çekimini yapacağım da yani böyle güzel bir video çıkaracağım bir dahaki sefere. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ama sizin için şu tarlayı da biçebilirim yani. Bir sıra biçeyim de videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Arkadaş bayağı iyi bu döver biçer ya. Lan keşke peş peşe remork takılabilse bu oyunda ya. Ne güzel olurdu. Arkadaşlar bu oyundaki hayvanlar inek, domuz ve koyun diye biliyorum ben. Aynen öyle. FS20'de de at var galiba. Bu oyundaki ürünler pancar, patates, başka şey, sunflower, ayçiçeği, mısır ve buğday diye biliyorum ben. Arkadaşlar bir de ot balyasını yapmak çok zor ya. Yani yiyecek sıkıntısı var resmen. Koyunlar yiyecek kıtlığı yaşıyor. Ot balyası yapmak bayağı zor yani. Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın ve de beğenmeyi. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Görüşürüz.